Evet, merhaba arkadaşlar. Bu bölümde önceki videoda hani animasyonları Unity'ye atmıştık. Şimdi bu animasyonları kullanıp karakterimizi hareketlendireceğiz. Tabii Unity'de animasyonlarla çalışmadan önce bilmemiz gereken bazı terimler var. Bunları burada göstereyim. İlk önce animasyon dediğimiz şey var. Zaten hepimiz biliyoruzdur animasyonun ne olduğunu aslında. Hareketli görüntü demişim ben burada. Yani işte sabit resimlerin aslında birbiri arkasında hızlı hızlı gösterilerek bir hareket illüzyonu oluşturulması görüntülerde. Unity'ye ait Animation Controller diye bir sistem var. Animasyon kontrolcüsü. Bir oyun objesinin üzerine atanmış çeşitli animasyonları belirli koşullar yoluyla kontrol eden sistem. Yani karakterimizi düşünün. Karakterimizin bir yerinde durma animasyonu olacak, koşma animasyonu olacak, zıplama animasyonu olacak. Ama Unity ilk başta bunun tabi bu animasyonların ne zaman ne sırayla çalıştırılacağını bilmeyecek. Yani ben ne yaparken koşma animasyonunu başlatayım, ne yaparken zıplama animasyonunu başlatayım. Biz bu animasyonlara çeşitli koşullar atayıp bu sistemi oluşturacağız. Unity'ye diyeceğiz yani şu zaman bu animasyonu çalıştır. Animatör dediğimiz şey var. Bu da oyun objesi, yani karakterimiz olacak şu an bu videoda ve animasyon kontrolcüsümüz arasındaki bağlantıyı sağlayacak. Hepsini sırayla göreceğiz zaten. Burada da bağlanma sırasını yaptım. İlk önce oyun objemiz var, player. Buna bir animatör atayacağız. Buradan Add Component bölümünden herhangi atadığımız bir şey gibi. Sonra bu animator'a animasyon kontrolümüzü göstereceğiz. Zaten animasyon kontrolörümüz içinde de çeşitli animasyonlarımız olacak. Unity üzerinde başlıyorum şimdi. Bizim iki farklı sayfamız olması gerekiyor şu an animasyonlarla çalışabilmemiz için. Bunun için yukarıdaki menüden Windows'a gidiyorum. Animasyona geliyorum ve animasyon sayfamı açıyorum. Böyle bir sekme geliyor. Bunu da alıp buraya koyayım. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben bu animasyon işlerinin sağ altta olmasına alıştım. Öyle tercih ediyorum. Animasyonumuzu açtık. Bir de Animator dediğimiz bu sekmeyi açacağım ve buraya koyacağım. Peki. İlk önce animasyonları oluşturacağım. Küçükten büyüğe gidelim gibi olsun. İlk önce animasyonlarım olması gerekiyor. Animasyonlarla çalışmak için.
O yüzden animasyon sekmem açıkken hangi oyun objeme animasyon eklemek istiyorsam ona tıklıyorum. Player'a tıklayayım mesela. Zaten seçiliydi. Ve burada görmüş olduğunuz Begin Animating Player, Create an Animator and an Animation Clip diyor. Ve Create demiş. Hemen Create'e basıyorum. Animasyonları nereye kaydetmek istediğimi soracak. Ben burada bir Animations diye klasör açmıştım. İçinde burada da gördüğümüz gibi sprite'larımız vardı. Önceki videoda atıp kestiğimiz sprite'larımız. Aseprite'dan koymuştuk. İlk önce yerimde durduğum animasyonu yaratmak istiyorum. Idle diyorum bunun ismine. Ve Save'e tıklıyorum. Gördüğünüz gibi artık bir animasyonumuz var. Idle.anim uzantısı. Ve bir de Unity kendisi Animation Controller dediğim sistemi açtı artık burada. Burada bakmış olduğumuz Animation Controller. Yani bir oyun objesinin üzerine atanmış çeşitli animasyonları koşullar ekleyerek kontrol edeceğimiz sistem bu. Şimdilik dursun. Animasyonuma geri döneyim. Şu an idle animasyonum açık. Ben bu animasyon menüsünden player'ımın üstündeki çeşitli şeyleri değiştirebilirim. Pozisyonum olsun, rotasyonum olsun, büyüklüğüm olsun. Zaman içerisinde bunlarla oynayabilirim. Ama benim oynamak istediğim şey Sprite Renderer dediğimiz bölümdeki Sprite kısmı. Çünkü bu animasyonlarımızın her frame'i bir sprite aslında ve Sprite Renderer'da gösterilecek. Mesela birini tutup buraya atayım. Gördüğünüz gibi karakterimiz oraya çıkıyor. Görüntüyü belirleyen şey bu çünkü. Hatta kalsın bu burada. Ama gördüğünüz gibi biraz uzun ince bir karakter oldu. Normalde daha kısa. Bunun nedeni aslında bu player'ımızı biraz uzatmıştık ilk yarattığımızda bir insana benzesin diye. Şimdi küçültebilirim tekrar. Y scale'ını 1 yapabilirim. Evet. Box Collider'ımı da kapayım şimdilik. Gözüm daha rahat etsin. Tekrar dönüyorum animasyona. Idle seçiliyken Add Property diyorum. Sprite Renderer lazımdı. Ve Sprite menüsü lazımdı. Bunun sağındaki artıya basıyorum. Sprite'ım seçili artık. Şimdi buraya idle animasyonumun bütün frame'lerini açacağım. Yani 1'den 7'ye kadardı. 0'dan 7'ye kadardı. Hepsini Shift'e basılı tutarak seçiyorum ve buraya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi baştaki ile sondakini silebilirim. Sonra hepsini seçiyorum. Böyle bir genişletiyorum. Mesela 0'dan 1'e kadar olsun. Şimdi player'ım seçili olacak her zaman. Bunu unutmayalım. Bu çok önemli. Play'e basıyorum. Gördüğünüz gibi animasyonum oynamaya başladı. Hızı da iyi bence. Yeterli. Daha hızlı olursa gözü yorabilir. Idle animasyonum bu kadar aslında. Sırada koşu animasyonumuzu yapalım. Menüye tıklıyorum. Yeni klip oluştur diyorum. Bunun ismi de Run olsun. Buraya Run animasyonum da geldi. Aynı şekilde Add Property, Sprite Renderer ve Sprite diyorum. Yanındaki sağ artı işaretine tıklıyorum. Buraya koşma animasyonun bulduğu frame'leri sürüklüyorum. Baştaki ile sonunu silebilirim. Tekrar sıfırdan 1'e kadar çekiyorum ve bir oynatalım bakalım. Gördüğünüz gibi biraz yavaş oldu. Biraz daha hızlı olsa hiç fena olmaz. O yüzden şöyle bir şey yapabilirim. Bunu birden 45'e çekeyim. Bakalım nasıl olacak. Evet, çok daha güzel bence. Yeterli de. Böyle durabilir. Run animasyonum da tamam. Gördüğünüz gibi şu an hem bir durma animasyonum var hem de koşma animasyonum var. Şimdilik bu iki animasyonum olacak ve animasyon sekmesiyle işim bitiyor. Bu kısmı hallettik yani. Sırada animasyon controller'ımıza bakacağız. Koşul sistemimize yani. Animator sayfamı açıyorum. Gördüğünüz gibi Unity buraya zaten idle'ımı ve run'ımı atamış. Burada başka entry var. Şunu da buraya çekeyim, daha rahat görelim. Entry var. Any state var. Bunları kısaca şöyle açıklayayım. Entry dediğimiz şey, oyunumuz ilk başladığında entry kısmına bağlı olan animasyon hemen oynamaya başlayacak. Ve şöyle düşünebiliriz. Oyun başladığında ben hiçbir tuşa basmayacağım için karakter yerinde duruyor olacak ve direkt idle'a bağlanacak. Bu yüzden idle'ın entry'ye bağlı olması gayet mantıklı. Any state dediğimiz şey ise şu. Mesela bir ölüm animasyonu olsa karakterimiz canı sıfıra geldiğinde ölecek yani. Ama ölürken koşuyor da olabilir, yerinde duruyor da olabilir, savunuyor da olabilir, zıplıyor da olabilir. Herhangi bir animasyondan direkt ölüm animasyonuna geçebilmemiz lazım. Bunu sağlayan şey de any state. Yani herhangi bir state'ten geçmek istediğim animasyona geç diyebiliyoruz. Şu anda onu kullanmayacağız. Entry'miz direkt idle'a bağlı. Peki, gayet hazır. Bir şey yapmama gerek yok. Bu sistemi kurmamız lazım. Duruyordan koşuyor haline geçmem lazım. Bunun için idle'a sağ tıklıyorum ve make transition diyorum. Tıkladığın zaman Mouse'unuzu bir ok takip edecek. Bunu Run'a sürükleyip bırakabilirsiniz. Şu an Run'la Idle bağlanmış oldu. Burada yapmamız gereken önemli bir şey var. Bu kurduğumuz bağlantıya tıklıyorum ve buradaki bazı ayarları değiştirmem gerek. Has exit time kapıyorum ve transition duration'da 0 yapıyorum. Bu has exit time ve transition duration aslında 3 boyutlu animasyonlarda daha çok işimize yarayacak. Has exit time dediğimiz şey şu. Mesela ben bir tuşa basınca bir animasyon çalışması gerekiyor. Has exit time açıksa tuşa basmayı bıraktığımda belli bir süre bekleyip animasyon değiştiriyor. Tuştan çektiğim anda değil. Mesela bu saldırı animasyonları için kullanılabilir. Saldırı tuşuna basarsın, mesela mouse tuşuna, animasyonun bitmesini beklemesi gerekir. Çünkü bastığım gibi çekince animasyon biterse vuruşum yarıda kalmış olacak. Bu çok mantıksız olacak. Ama koşma animasyonum için olmasına hiç gerek yok. Animasyonun bitmesini beklememize gerek yok. Tuşa bastığım anda cevap vermesi lazım. Çektiğim anda cevap vermesi lazım. Evet, Transition Duration'da hani has exit time'da animasyon bitince diğer animasyona geçiyordu. Bu geçişin süresini belirleyecek aslında. Yani animasyon bitmesi ne kadar saniye sürecek, ne zaman geçeceğim, bunu belirliyor aslında. İkisiyle de işimiz yok. Hatta fixed duration'ı da kapıyorum. Çünkü koşma ya da yerinde durma animasyonumun belirli bir süresi olmayacak. Tuşa bastığım anda cevap verecek. Bunların hepsi bir animasyon bitince diğerine geçme süresini belirliyor ve hiçbiriyle işimiz yok şu an. O yüzden hepsini kapattım. Aynı şeyi Run'dan Idle'a geçerken de yapacağım. Çünkü koşarken şu çekince de duracak. Başka hiçbir koşulu olmayacak. Yine aynı şekilde has exit time kapıyorum. Fixed duration'ı çekiyorum. Transition duration'ı da 0 yapıyorum. Peki. Şimdi gördüğünüz gibi ikisinde de bir hata alıyoruz. Transition needs at least one condition or an exit time to be valid. Bir animasyondan diğerine geçerken mutlaka en azından bir koşulum olması lazım diyor. Ya da exit time olması diyor. Ya süreye bağlı olacak diğer animasyona geçmek ya da bir koşula bağlı olacak. Biz koşullar üzerinden çalışacağız. Şöyle düşünelim. Karakterim yerinde duruyor. Koşma animasyonuna geçmem için aslında yan hızımın, yani x düzlemindeki hızımın sıfırdan büyük olması lazım. Eğer sıfırdan büyükse koşma animasyonuna geçiyorum. Tabi arada yürüme falan da olabilir ama şu an bizim öyle bir animasyonumuz yok. O yüzden onu es geçiyorum. Direkt koşma olsun. Yan hızım sıfırdan büyükse koşuyorum. Sıfırsa duruyorum. Bunu yapacağım aslında. Bu koşulu sağlayabilmem için Unity'de şöyle bir sistemim var. Animator menümden burada bir layer sekmesi var, bir de parameter sekmesi var. Parameters'a geçiyorum.
Gördüğünüz gibi sağda bir artı işareti var. Buna tıklarsam çeşitli variable tiplerim gelecek. Float olsun, int olsun, bool olsun, trigger olsun. Ben float'la çalışacağım ve bunun ismini horizontal speed olarak h alttan tire speed koyuyorum. Şimdi eğer bu sıfırdan büyük olursa koşmaya başlayacağım. Sıfır olursa duracağım. Hemen onu böyle sağlıyorum. Bu transition'ım seçiliyken burada conditions menümüz var gördüğünüz gibi. H speed de yarattık. Burada artıya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Unity otomatikmen H speed'i buraya atadı. Horizontal speed'i. Ve bu greater ve less than yapabiliyorum gördüğünüz gibi. Sıfırdan büyükse koşmaya başlıyorum. Bu kadar basit. Koşuya geçiyorum yani. Peki koşudan durmaya ne zaman geçiyorum? Onu da ayarlayalım. Yine artıya basıyorum. Horizontal speed'im bu sefer less than demem lazım. Ama şuna dikkat etmemiz lazım. Eşittir yok burada. Ya daha büyük ya daha küçük var. Neden eşittir yok ben de bilmiyorum. Unity düzeltse keşke. Ve sıfırdan küçük olamaz zaten. Sıfır olması lazım. O yüzden bunu çok küçük bir değer verebiliriz. 0.01 gibi bir değer verebiliriz. Evet. Şu an koşullarımız da sağlandı. Biri sıfırdan büyükken çalışıyor. Diğeri de 0.01'den küçükken çalışıyor. Hadi bir test edelim bunu. Test etmeden önce yapmamız gereken son bir işlem var tabi. Şimdi bu Animation Controller kısmını da tamamlamış olduk. Tek küçük bir işlemimiz kaldı. Oyun objemizi Animator açacağız. Buna da Animation Controller'ımızı vereceğiz. Player'ıma geliyorum. Player'ıma geldikten sonra Add Component diyorum ve Animator diyorum. Gördüğünüz gibi controller olacak, avatar olacak. Avatar önemli değil 3 boyutlu için. Apply Root Motion animasyonun yönüne göre Unity kendi bir hız ekliyor. Buna da hiç gerek yok. Bunlara hiç gerek yok şu an. Sadece controller önemli bizim. Yaratmış olduğumuz Animation Controller'ı alıyoruz ve controller kısmına atıyoruz. Ve sistemimiz hazır aslında. Şimdi test edebiliriz. Tabii Collider'ımı açayım ve Collider'ımın boyunu biraz değiştireyim. Ayak pozisyonumu da biraz aşağı alayım. Tamamdır. Şimdi çalıştırırsam ne olacak görelim. Evet. Yerinde durma animasyonumuz çalışıyor. Gördüğünüz gibi tekrarlıyor hep kendini. Biraz hız ekleyeyim buna mesela. Hızı sıfırdan 1'e alayım. Ve gördüğünüz gibi koşmaya başladı karakterim. Tekrar sıfıra alırsam yerinde durmaya devam edecek.
Gayet güzel. Unity kısmı böyle. Tabi bunu koddan çağırmamız lazım. Çünkü gördüğünüz gibi şu an yürürken hiçbir şey olmuyor. Hep durma animasyonu çalışıyor. Kodla bu sistemi bağlayacağız ve yürüme tuşlarına bastığımda bu H speed'i arttıracağız kod üzerinden. Böylece animasyonumuz çalışıyor olacak. Bunu önümüzdeki videoda yapalım. Bu video biraz uzadı. Ama hemen arkasından atacağım bu videoyu. Arasından çok gün geçmeyecek yani. Şimdilik ben çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.